Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte valiz hazırlığımı yapacağım. Bir sonraki videoda tatile gitmiş olacağım. Ama önce valiz hazırlığımı yapmalıyım. Önce bu valizimi alayım. Ayıcığımı alayım. En sevdiğim ayıcığımı koyayım. Şuradan içeceğimi alayım. Kapağını koyayım. Aa, kapağını da koyayım. Yok, böyle olmaz. Valizim, valizim düzgün dur. Hı? Orada bu valizimi şuraya koyayım. Şimdi diğer valizimi alacağım. İçini açayım. Şimdi ne koyabilirim içine? Kıyafetimi koyayım. Yastığımı koyayım. Masamı koyayım. Yiyeceklerimi koyayım. Kapatayım şunun kapağını. O, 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 o. Bugünkü bu hazırlığım bitti. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.